Ada ne almaya gidiyoruz bugün?
Piyano bana.
Haydi bakalım, piyano mu seçeceğiz Liluş bugün Ada'ya?
Tak.
Evet.
Tak, tak.
Lila da gidiyor.
Evet.
Hadi seçelim bakalım.
Hı?
Adoşum, yoldayız değil mi?
Ne?
Heyecanlı mısın? Piyanonu seçeceksin. Acaba nasıl bir şey beğeneceksin? Hadi çal bakalım.
Proszę poczekać, bo to jest bardzo istotna kwestia.
Ada ne geliyor? Adanın piyanosu. <laughs> Lila, Adanın piyanosu geliyor kızım. <laughs> Piyano geliyor.
Evet.
<laughs>
Bardzo tak?
Hadi otur bakalım. Piyanon geldi. Nasıl hissediyorsun kendini?
İyi.
<laughs>
Bekle. Bekle.